Merhaba arkadaşlar. Walking dediğimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bizi geri al bölümümüze kaldığımız yerden devam ediyoruz. Haydi bakalım. Valla son bölümlerde inanılmaz bir aksiyon var. Durmaksızın devam ediyoruz yani. Haydi bakalım ha. Hey, Monsters we need to move you <laughs> We'll have to squeeze through there We don't know where it goes Well we do know there's walkers in the other direction But move it dummy <laughs> gene Haydi Clem, çabuk. Aksiyonun harbi dibine vurduk son bölümlerde ama, kesinlikle yani. Güvendeyiz ama bu çok uzun sürmeyecek. Damn it. It's so dark in here. This sucks. Ne saçma really Bir şeyler bulalım ha. Meşale yap. Size hemen e, üstün yeteneklerimle bir meşale yapacağım. Şuradan. Öncelikle meşale için bize bir çubuk lazım. Çubuğu alıyorsunuz. Kontrol edelim bakalım ya orayı. Ne yapıyoruz lan? Kereta. Tenle bir konuşalım. Clem, did you seen me out there. I didn't see her anywhere. Ee, But that doesn't mean she escaped. I saw her on the beach. She was bitten. Ten. So, she'll go to the next place. But Sophie, oğlum senin they can be together. E, That's good. Senin abla yoldan çıkmıştı zaten. Kardeşler galiba çünkü. Vallahi Minerva yoldan çıkmış abi yani. Maalesef. AJ ile de bir konuşalım bakalım. Nasılsın çok ufaklık? I'm working on it. It doesn't feel safe. There's too much danger outside. I wish I had a gun. We'll be out of here soon. Mesela yapalım ya. Oyuncak, oyuncak Another olur. Gotta get home before AJ can play. Vallahi toplanabilir. Çok eşya kaçırmıştım ya. O yüzden bakıyorum etrafa. Yöle bakıyorum. No way swimming through that. Mümkün atı yok evet. Ceset incele. Hmm, hmm ceset. <laughs> Yakacak kadar kuru. <kolay. gülüyor> evet. Meşale yapmaya koyulalım biz ya. Şurada bir şey var. Hmm. Hmm, mağara duvarı. Neden böyle şeylere bakıyoruz ki biz? Aa işe yarar bir şeymiş lan. Flint. Tamam. Meşale böyle yapılır arkadaşlar yani. Look, there's another tunnel over there. It's too far. No, we just gotta, gotta find something to help us cross. Geliyor lavuklar sıkıntı yok kontrol altında her şey şu taşlardan sıçrayarak geçebiliriz evet canım too far for us to jump across must be something we can use as a bridge şurada bir odun var kütük var Evet, evet. Bir dakika şurada bir şey vardı. Kristal al. Toplayalım şunları ya. Might Ev yok. <laughs> tamam herhalde ya. Başka yapılacak bir şey yok. Bir bir itelim. Evet <laughs> hard. Hoppa zeka. Pratik zeka. Sen dikkat et. AJ sen de oğlum. Nokta dışı. Ah James. Zombi olarak geldi. AJ ne gözlerine bakmak? Ne diyorsun çocuğum? İyicene kafası karıştı ha. Valla James hayaline kavuştu ya. Hep bir zombi olmak istemişti James zaten. Onun için bir sıkıntı yok. Ama öldürmeyelim James'i yazık. Yorun lan! Yorun cayır Her zaman gemiyi en son terk edenler kaptanlardır o. Ne oluyor? Ba diye düşüyor her yer. Tutun şuraya. Dere Devam ediyor. Arkadaşlar demin oyundan attı ya anlamadım. Birden bire kapandı vallahi yani İşte James hayallerine kavuşmuş şekilde bize bakıyordu Öyle abi yani zombi olmak istiyordu sürekli Zombileri savunuyordu bize yok onlar zombi değiller aslında yarı insanlar vesaire vesaire Tuhaf tuhaf konuşuyordu yani Haydi gidiyoruz çocuklar All right. Which way do we go? Ten, do you see a light down any of these tunnels? AJ, look, you. AJ, still with me? AJ, get up here, you AJ, please. We have to keep moving. There's, there's nothing after this. What? james isn't in there he looked right at me and and his eyes were empty Çünkü artık zombi. there's nothing after we die ne diyorsun yine? Ne diyorsun nothing but empty eyes AJ, I told you before, James was crazy. Crazy? Yes. <gasps> Why did you make me make my friend go away? Everything is just just wrong, like something spilled on the floor and you just can't get it back because you didn't let me shoot her. AJ, every time you kill, you become a little harder. Scared of what you might become. Murdering Marlin was the start for you. I wanted to keep you safe from all this. I wanted to guide keep you. Keep me safe! You say don't be soft, but everything that you do just messes up my head. Be strong, be brave. Never hesitate to kill people that want to hurt us. <sighs> AJ. When we were talking with Abel, you stabbed him and stopped him from becoming a monster. You made killing look so easy. You banged his head real hard on that desk. You you killed that guy when we were sneaking on the boat. You didn't have to, but you did. What made him different from Lily? You talk about killing all the time. You said you'd kill the next Raider you saw when we met James. Hey, James, please, that's enough. I'm sorry. I'm just scared something will take you away. İşte. You scared of that too? Kimse kusursuz değildir zaten. Biz de hata yapmışızdır illa zaten abi. Listen, kiddo. Everyone is scared of dying, of what happens after, especially if it's nothing. Bize de çarptı tokada. I don't want people I care about to leave, Clem. To kill anyone that tries to take them away. I do. I believed you when you called me a murderer about Marlin. I don't think that murder means the same thing as it did when you were little. In a world that's gone now. I think that murder now is just. Protecting the people around you. Murder is a thing that makes us safe. Enough, AJ. Murder is murder, nothing else. A human life is precious. No, food is precious. Bullets are precious. We need those to live. But we don't need bad people who make things wrong. You're too young to understand. You're just a child. So are you. I know you want to be big for everyone, but you're just a kid like me sometimes you're scared just like any other kid so i'll help you he said all the policemen and firefighters died so i'm gonna be a new one even if i don't get it just right i am because all it means is killing bad people who hurt other people and I'm good at that. Like, I think I could be the best at killing bad people. Better than you, even. Because I wouldn't hesitate. I think you'd be a good firefighter. But can you not be so angry? What do you mean? Our new firefighters can't be as angry as you get sometimes. I need you to trust me, Clem. that i can tell the good people and the bad people apart that i know when to use my gun and that you'll let me decide for my own uh hmm. ah. yani diyor ki eee kendi kararlarımı vermek istiyorum izin veriyor musun kısaca ya şimdi kafası çok karışmış gözüküyor ejeyin e, ya bence sebebi şu. E, mesela e, merhamet ederek öldürdük atıyorum. Çünkü zombiye dönüşmeme izin vermeyin dedi. Öldürdük atıyorum. E, Lily'i öldürtmedik. E, hemen akabinde ne yaptı abi? James'i öldürdü. Yani kararlarımız çelişiyor bazen. Bu da AJ'in kafasını karıştırıyor. Birini öldürüyoruz, birine merhameti gösteriyoruz. Birini öldürmüyoruz gibi gibi sebeplerden dolayı kafası karışıyor. Ee, nasıl konuştu? Valla kötüleri öldüreceğim. Gibi bir net bir ithamda bulundu. AJ e. ama daha hazır değilsin bunu hak ettin. Bence güvendiğimizi söyleyelim AJ e. değil mi? Güvendiğimizi anlasın ona. Hayırlısı ya yani. <laughs> okay. really firefighters have to make the hard calls which means they deserve our trust <laughs> and if they kill to protect others they're never happy about it killing people doesn't make me happy clem feel <laughs> that yani. yeah that's the way out Bombiler gene mi geliyor? Arkadaş. Bir rahat bırakın ya. Kırmızı su ha. Haydi bakalım AJ artık e, güveniyoruz. Hani herhalde e, karar anında oyun bize seçim yaptırmayacak da AJ direkt kendi seçimini yapacak gibi düşünüyorum. Bakacağız artık. Yani evet, EC'e bir özgüven tazelemesi yaptık mesela. If the shore is that way, then the school is probably that way. Ha tabi yanlış karar da verebilir Yani. Mesela Marlon'u öldürdüğü zaman kendi karar vermişti. Yanlış bir karardı aslında. Neyse ders çıkartmıştır inşallah ya. AJ <laughs> Güveniyorum ben. Sam was the third. The day after AJ killed <laughs> Marlon, You already know Violet and I voted for you to stay. Asim was the third vote. Wait, that means Omar voted us out? And Ruby? Uh, yeah. Huh. What made you think of that? Asim said you knew how to survive. He could just tell the school would be safer with you there. I voted for you because I liked you. But his reason? It was better. Hmm. I just, I just thought you should know, Asim was right. We were safer. We were more scared than we let on when you met us. You made that go away. That's really nice of you to say, Ten. Thank you. That's okay. Now that we're out of danger and going back. Home, hani Asim, bizim kalmamız to... adına oy vermiş. I like a sim. Sebebi de. Ee, bizim onları koruyacağımız Instead, we fought back because you <laughs> showed us how. We weren't safe with Marlin, even in his safe zone. We were just. Aynen waiting. öyle. bir güvenli bölge çizmiş, oradan dışına çıkam. Abi, o bölgelerde illa malzeme bitecek bir şey olacak açık alacaksın el ele çıkman lazım yani. Violet ne yapıyorsun sessiz sessiz. Vay be Asim de gözüme girememişti biliyor musun? Şaşırdım Asim'e ben baya ya. Asim sevmiyorum bir türlü ısınamadım falan diyordum. Asim bizim lehimize oy kullanmış meğersem. Vay be. İşte önergılı olmayacaksın. Demiş ki Clem okulu koruyabilir demiş herif. Oyu kullanmış yani. I couldn't believe you were really dead. I had to try and find you. You did find me. Beni buldun mu bu ya Did everyone else escape? Yeah, they're okay. They took the cart and headed back to the school. Diyorsun. We're safe, Clem. All we gotta do now is find our way home. Orası tam belli değil. O Lili kaçtı. Ulan Lili. I know an old bridge near here. If we cross it, we won't be too far from the school. Gidelim bakalım. Ya şu liliyi öldürtsün oyun bize lütfen ama ya. Hani kaçtı, kurtuldu olmasın ha. Çok pişman olurum ondan sonra yani. Well we were looking for you guys and I I thought you might be gone for good. Oh shit. <laughs> geldi. Kızım. I was trying to figure out what I'd do if you were gone. And I realized how goddamn stupid I was about Minnie. Yeah, mini e, oh, so so And Sophie, I pushed away everyone. Marlon, Brody, Lewis, even you and AJ, I, I I tried my damnedest not to care about either of you. And I still couldn't tell you why. Because you were afraid of losing someone else. It's understandable. I was a goddamn coward. I'm not a coward anymore. Jesus, everything's so different now. Me, us, the school. I remember how Marlon described it. What we were gonna turn Erickson into? It's not the way we Tabi abi. Biz gelmeden önce herifler masum masum yaşıyordu bunlar sakin sessiz. Biz geldikten sonra bir sürü aksiyon yaşadılar yani. i guess i couldn't i just listened to what marlin said how it would be a home a real one but i couldn't really wrap my head around it my family lived in a trailer and what about you where'd you live i lived in a house with my mom and dad fence around it big backyard what was your favorite part of the house? Of I had a treehouse in the backyard. I used to take my walkie-talkie up there and play for hours. I'd pretend it was a ship and I was the pirate captain. Or it was an igloo and I was a hunter. <laughs> or a castle and I was a princess. Really? Like with frilly dresses and a tiara? Yeah, but also a sword a warrior princess. Yeah, obviously. And the treehouse kept me alive when all this started. That's where I hid. Evet, evde bir iş aradı You know. Orada will mesela. still be the home Marlin promised. As soon as we get back, we'll start rebuilding. It'll be a lot of work, but you're right. Ha, tabii bizim ev dağıldı. Patlamalar the local Diana. Yani. Hell, we could even put in a tree house. We've already got a bell tower. Okay, we'll build a bell tower house. Perfect. <laughs> After all that's happened, it's still hard to imagine. I mean, we fought for it. Defended it. It should feel more like home than ever, but it doesn't. You know what the problem is? Stupid fucking name, Erickson. You want to rename it? <laughs> yeah. Fuck that guy. We should name it something cool, threatening but not like scary. bir isim Something that makes assholes go. I should stay away. But not like blood, murder night. Ya, adını sen koymalısın. Aslında bizden daha uzun süredir yaşayan Violet. Sonuçta. Violet'ın koyması daha mantıklı. Biz yeni geldik yani. Onlara sonradan katıldık. Dolayısıyla adını evet. sen koymalısın diyelim bakalım. You name it. Evet. It was your idea. Texas. We're calling it Texas. You can't just name it Texas. Fine. Texas too. Çok yaratıcı olmalı evet. ya. Hallederiz o işi ya. That was it. you will ten we all will we can start as soon as we get back let's get home to texas too texas too <trips> <trips> evet. Ne yürüdük yalnız ha. Evet. Okay, just take your time and keep moving forward. Evet arkadaşlar. Bu bölümün burada sonuna gelelim artık. Gene çok güzel bir bölüm oldu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.